Yeter, söz milletindir diyerek millete hizmet için yola çıkan merhum Başbakan Adnan Menderes, 27 Mayıs 1960'ta gerçekleştirilen askeri darbeyle alaşağı edildi. Hal böyle olunca da Türkiye'nin kalkınma hamlesi yarım kaldı. O günden sonra vesayetin temsilcileri milli iradenin karşısında durdu. Engel oldu her defasında. Neredeyse her 10 yılda bir gerçekleşen darbelerden çok ama çok çekti millet. Kalkınma ve büyük Türkiye hayali kuran milli irade vesayet duvarına çarptı her seferinde. İstikrarsızlığın, kavgaların, kaosun gölgesinde heder olup gitti gelecek. Peki ama daha ne kadar sürecekti bu makus talih? Dönmez miydi hiç tersine? Karanlık çepeçevre sarsa da dört bir yanı, umut asla tükenmezdi elbet. 52 yıl geride kalmıştı o ilk yeter söz milletindir haykırışının ardından. 14 Mayıs 1950'den sonra 3 Kasım 2002 tarihi kırılma noktası olacaktı bu defa. Zaman Türkiye'nin lehine işliyordu 2002 sonrasında. Ülkenin yönünü vesayet odakları değil, millet tayin etsin diyen bir irade vardı çünkü. Bunu dediği için de Erdoğan liderliğindeki AK Parti'yi yargının siyaset üzerindeki tahakkümü, muhtıralar ve darbe girişimleri bekliyordu. Yeter, söz milletindir diyenler yok edilmesi gereken bir figür gibiydi vesayet odaklarının gözünde. 27 Nisan e-muhtırası, 7 Şubat MİT kumpası, Gezi provokasyonu, 17-25 Aralık yargısal darbe girişimi, 6-8 Ekim olayları, 15 Temmuz darbe girişimi ve daha nicesi. Ardı ardına periyodik olarak cereyan eden tüm bu gelişmeler milletin iktidarına son vermek içindi. Lakin düne göre çok ama çok değişti şartlar. Korkan, sinen, geri adım atan, şapkasını alıp giden siyasiler yoktu bu defa. Gücünü milletten alan cesur bir irade vardı artık karşılarında. Taşlar yerli yerine oturmuş, kendisini bu ülkenin sahibi sananlara asıl sahibin ve tek karar merciinin millet olduğu hatırlatılmıştı. Hatırlatmaya hatırlatılmıştı ama birileri ısrarla anlamamaya devam ediyor hala. Öyle ki biri biterken bir diğeri başlıyor. Bir takım güçler yıllardır operasyon üzerine operasyon çekmeye çalışıyor bu ülkeye. Son günlerde devletin zirvesini meşgul eden Ankara Emniyeti merkezli son operasyonda işte bunlardan biri. 17-25 Aralık yargı darbesine benzer bir durum var orta yerde. Yalanlar, iftiralar, kumpaslar havada uçuşuyor yine. FETÖ usulü kirli oyunlar vizyona sokulmaya çalışılıyor bir kez daha.
Yine ciddi bir operasyonla karşı karşıya Türkiye. Karmaşıklarla dolu bir durum söz konusu. Arkasında derin güçlerin, istihbarat örgütlerinin olduğu bir kumpas bu. Emniyet, yargı, siyasi, finans ve medya ayağı olduğuna dikkat çekiliyor. Algı ve yönlendirmelerle devleti yönetenler karalanmaya, vatandaşın kafası bulandırılmaya, oluşturulan senaryoyla da sonuç alınmaya çalışıldığının altı çiziliyor. Tam bağımsız Türkiye rotası çizildi son 22 yılda. Bu yürüyüşün lideri olan Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca sabotaj girişimlerine maruz kaldı bu yüzden. Lakin milletin desteğini arkasına aldığı için karanlık güç odaklarını hezimete uğratmayı başardı her seferinde. Şimdi tam da bu noktada bazı hassasiyetlerin bir kez daha farkına varma vakti. Tam bağımsız Büyük Türkiye idealini gerçekleştirebilmek için Türk devletinin ve milletinin yanında vesayet yapılarınınsa tam karşısında olmanın hayati bir vazife olduğunu hatırlama vakti.